Merhaba arkadaşlar, Flutter'la mobil uygulama geliştirme eğitiminin 18. videosunda birlikteyiz. Bu videoda arkadaşlar list yapısıyla ilgili bir eğitimimiz yer alacak arkadaşlar. Programlamaya aşina olanlar bu kavramları arkadaşlar diziler olarak da karşılarına çıkabilir. Normalde işte programlamada tek boyutlu dizilere Dart dilinde list, iki boyutlu dizilere de arkadaşlar map veri tipi şeklinde adlandırılıyor. Biz list veri tipinden hemen bahsedelim arkadaşlar sizlere. Normalde arkadaşlar veri tabanı ile birebir ilişkilidir list ve map yapıları. Veri tabanına aşina olan arkadaşlar veri tabanı içerisinde bir tablo olduğunu, tablonun içerisinde arkadaşlar kayıtlar olduğunu bilir arkadaşlar. Tablo list olarak adlandırılabilir. Kayıtlar ise her bir liste elemanı olarak adlandırılabilir arkadaşlar. Bu kadar basit bir şekilde anlatmaya çalışacağım. Hemen çalışmaya başlayalım arkadaşlar. Hemen çalışmamızı açalım. Dart çalışmalarında biliyorsunuz yapacağımız aktivite neydi? File Open Folder yapıp çalışma klasörümüzü oluşturmaktı. Bu klasörümüzü arkadaşlar ne diyoruz? 18 list olarak adlandırılıyoruz. Hemen çalışmaya başladığımızda yapacağımız ilk aktivite Dart çalışırken arkadaşlar hemen bin klasörü oluşturup bu bin klasörün içerisine main.dart şeklinde bir dosya oluşturmaktı. Hemen bunun içerisinde bir main metodunu çağırıyorduk arkadaşlar. Sistem bu şekilde işliyor. Şimdi liste veya list yapısı şu şekilde arkadaşlar. Örneğin bir liste oluşturacaksanız veri tipini liste olarak adlandırılabilirsiniz. Burada içerisine aktaracağınız liste elemanlarının türünü belirtebilirsiniz. Örneğin integer. Burada sayılar diyelim arkadaşlar. Ve liste ifadeleri arkadaşlar köşeli parantez içerisinde yazılır. Şimdi burada listemizin elemanlarını tek tek yazacağız ve aralarına virgül olarak yazacağız. Örneğin 5, 8, 23, 30, 39. Dağınık da yazabiliriz. 19 geri yazabiliriz. 50 yazabiliriz.
Bu şekilde arkadaşlar bir liste oluşturduk. Sayılar isminde ya da sayı listesi isminde daha keyifli olur bu. Sayı listesi şeklinde bir liste oluşturduk arkadaşlar. Dilerseniz bu listeyi yazalım. Yazdıralım. Print sayı listesi ve hemen çalıştıralım dosyamızı arkadaşlar. Gördüğünüz gibi listedeki bütün elemanları köşeli parantezde bize ne yaptı arkadaşlar? Belirtti. Şimdi list ifadesinin arkadaşlar argümanları var. Onlardan bahsedeceğim size. Örneğin sayı listesi nokta length deyip yazdırayım. Sayı listemin uzunluğunu bana verecek arkadaşlar bu ifade. Gördüğünüz gibi 6 adet, 2, 4, 6 adet liste elemanım var arkadaşlar. Şimdi ben listeleme aktivitelerinde arkadaşlar sistem şu şekilde çalışır. İndekslerken bunu RAM'e kaydederken, belleğe kaydederken şu şekilde çalışır arkadaşlar. Buna sıfırıncı kayıt der. Buna birinci kayıt der. Şuna ikinci kayıt der. Üçüncü kayıt der. Dördüncü kayıt der. Beşinci kayıt der. Yani ben ilk kaydı çağırmak istiyorsam sıfırıncı kayıt olarak bunu ne yapmam gerekiyor arkadaşlar? İfade etmem gerekiyor. Hemen print birinci kaydı çağırmak istiyorum. Sayı listesi parantez 0. Sıfırıncı indeksteki değer benim ilk sayımdır arkadaşlar. Yani ekrana ne yazdıracak arkadaşlar? 5. Gördüğünüz gibi bu benim sıfırıncı indeksteki değerim arkadaşlar. Bunu bize kolaylaştırmak için Dart şöyle bir olay da gerçekleştiriyor arkadaşlar. Nokta first diyerek ben birinci kaydımı çalıştırabiliyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu ikisi aynı işlevi gerçekleştirdi.
Devam edelim arkadaşlar. Diyelim ki en son kaydı çağıralım. Arkadaşlar, en son kayıt nedir? Normalde benim uzunluğumdan bir eksik olan ifadedir aslında. Yani length eksi 1 ifadesidir. Yani 5. 6 tane değerim var ya, liste elemanım var ya, benim son değeri yazdırmak için arkadaşlar listenin uzunluğundan bir sayı çıkartmam gerekiyor. O zaman ne diyorum ben? Sayı listesi köşeli parantez sayı listesi nokta length eksi 1 yazdığımda arkadaşlar burada direkt en son değeri yazdırırım. Yani 50'yi yazdırabilirim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Dart bana kolaylık sağlıyor burada. Sayı listesi nokta last diyerek arkadaşlar benim en son kaydımı da yazdırmamı sağlayabiliyor arkadaşlar. Liste ifadeleri isterseniz birkaç aktivite daha gerçekleştirelim. Print, hatta şey yapalım, listeye bir eleman ekleyelim. Öyle yazdıralım. Sayı listesi nokta add dedik mi arkadaşlar? Burada bana bir değer istiyor. Mesela buraya diyelim ki ben bir rakam gireceğim için, integer bir değer gireceğim için arkadaşlar burada diyelim ki 13 numarasını girdim. Ve sayı listemi tekrar yazdırdım arkadaşlar. Pardon. En sona ne yapacak arkadaşlar? 13'ü ekleyecek gördüğünüz üzere. Şimdi ben bu ekleme aktivitesini add'le gerçekleştirdiğimde en son kalan indekse yazar. Yani indeksi bir arttırıp oraya yazdırır. Ben istediğim herhangi bir yere de kayıt ekleme işlemi gerçekleştirebilirim. Bunu da şu şekilde gerçekleştiriyorum. Sayı listesi nokta insert kullanıyorum arkadaşlar. Insert biliyorsunuz yerleştirmedir. Kaçıncı indekse? Diyorum ki 0. indekse bana 99'u ekle diyorum. Gördüğünüz üzere arkadaşlar hemen bir print yaptıralım. Şu anki sayım 13 ile bitiyor. Print tekrar sayı listesi diyeyim.
Sıfırıncı indekse ne yaptı arkadaşlar? 99'u eklemiş oldu. Bakalım daha neler var. Print diyelim. Sayı listesi nokta remove ile kaydı silebilirim arkadaşlar. Remove at ile indeks vererek kaydı silebilirim. Ben sort diyorum arkadaşlar. Yani listeleme aktivitesini gerçekleştiriyorum. Yani listeyi düzenli bir şekilde gerek yok sort'a. Tamam. Bu şekilde arkadaşlar ben fonksiyon kavramından sonra bahsedeceğim arkadaşlar. Bu olaydan sort'a bir fonksiyon yazmam gerekiyordu. Bir sonraki konuda bu konudan bahsedeceğim. Liste aktivitesi bu şekilde. Dilerseniz listenizi otomatik de oluşturabilirsiniz arkadaşlar. List generate dediğimiz bir komutla. Diyelim ki var diyelim ya da fark etmez liste diyebiliriz. Çok önemli. Var, list çok önemli değil. Var random sayı listesi diyelim arkadaşlar. Random sayı listesi diyelim. Hemen böyle bir listemiz var arkadaşlar. Bunun list türünden olduğunu söyledim size. Ve generate'i kullanıyorum arkadaşlar. List generate bu. Uzunluk kaç karakter olsun? 10 karakter olsun örneğin. Sayı random üretelim. Random nokta next integer'la 0 100'e kadar olan bir sayı ürettirelim arkadaşlar. 10 basamaklı bir sayımız var. Hemen bunu yazdıralım derseniz. Print random sayı listesi dedim arkadaşlar. Ve yazdırdım bunu. Gördüğünüz gibi 2, 4, 6, 8, 10 haneli bir liste aktivitesini ne yaptı arkadaşlar? Gerçekleştirmiş olduk. List ifadeleri bu kadar. Bir sonraki eğitimde görüşmek dileğiyle.